Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Akinator'da kendimi aratacağım. Evet, şu an hepiniz diyorsunuz ki ulan sen kimsin de Akinator seni tanıyacak diyorsunuz. Ama Google amcamıza göre ben müzisyenmişim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Google'a yazınca müzisyen diye çıkıyor. Ben de dedim ki lan belki Akinator bizi tanır. Bize de bir video içeriği çıkar. Bu arada geçen yaptığımız yorumlarla şarkı videosunda fazla küfür olduğu için arkadaşlar tepki yedi. Ondan dolayı o videoyu gizledim. Kaldırdım yani. İsterseniz daha fazla laf uzatmadan videoya geçelim. Evet, karakterin Türk mü? Evet. Karakterin çocuğu var mı? Hayır. Karakterin kız mı? Arkadaşlar size bir açıklama yapma. Hayır. Oyun videosu çekiyor mu? Şu ana kadar 3 veya 4 tane çekmiş olmam lazım ama oyun videosu çeken klasörüne girmiyor sanırım. Ondan dolayı YouTuber mı? Sayılır mıyım? Sayılmam bence ama evet. Sakalı veya bıyığı var mı? Yeni kestim, yok. <laughs> 18 yaşından büyük mü? Hayır. 5 yaşından büyük mü? Tam 15 yaşındayım. Nasıl yapacağız? Evet. TikTok çekiyor mu?
Issız bir yoldan geçerken hani bir korku duyar da.
Almancılar burada mısınız? Dövmesi var mı? Yalandan bir tane tahta kalemden yaptıydım ama küçük erkek kardeşi var mı? Vardı, bunu sen nereden bileceksin? Ankara'da mı yaşıyor? Hayır. Renkli gözlü mü? Siyah da bir renkse eğer ben de renkli gözlü oluyorum. Kız kardeşi var mı? Yok. Kardeşi ünlü mü? Hayır. YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Müzisyen olarak aratacaksak hayır ama bilmiyorum. TikTokçu mu? İsmimin böyle anılmasını hiç istemezdim ama sanırım öyle. Saçını hiç boyattı mı? Hayır. Yemek yapmakla bir bağlantısı var mı?
Herçi dilet singê te da.
Çok güzel pasta. Kıvırcık saçlı mı? Okula gitmekte mi? Maalesef. TikTok takipçi sayısı 1000'in üstünde, evet. Müzikali müzikali değil. Karakterin sevgilisi Türk mü? Sevgilisi var mı diye sordun mu? 14 yaşında mı? Evet. Takma ismi var mı? Hayır. Küfür eder mi? Evet, son videoyu küfür ettiğim için kaldırdım zaten. Evet oluyor. Karakterinin erkek kardeşi var mı? 50 kere sordun, evet. Senin akraban mı? Hayır. Muazzam, nadir bir karakter düşündüm. Videoyu izlemezsem şimdi göremeyecek miyim? Hemen izleyip geleyim. Telefonun hafızası bitiyor biliyorsunuz mu? Burak Memiş kim? Devam edelim. Karakterin ikizi var mı? Hayır. Bu dünyada Enes Gök'ten bir tane var. Karakterin iki ismi mi var? Hayır. Karakterin bir gruptan mı? Hayır. Saçları hayır. YouTube'dan mı? Evet. Küfür eder mi? <laughs> Eder. Mobil oyun mu tanıtıyor? Hayır. Seninle konuşuyor mu? Bazen kendimle konuşuyorum ama neyse, hayır. Karakterin bir çocuk mu? Evet. Liseyi bitirmiş mi? Hayır. Gökdeniz Alvan ne ama? Kızan Reis. Hayır, o da değilim. Evet. Biraz kilolu mu? Hayır. Ünlü bir YouTuber mı? Ünlü değilim. Değilim. Hayır. Yuvarlak camlı gözlüklü mü? Hayır. Boyu kısa mı? 1.80 senin için kısaysa kısayım bebeğim.
Herçi dilet singê.
Hayır. Ya bu kim? Apache Motolog kim am? Bu da değilim. Takıyor mu? Hayır. Karadenizli mi? Hayır. Zulu? Hayır. Abisi var da sen nereden bileceksin? Hiç çıkmadı ki videoya. Karakteri savaşır mı? Hayır. Yeme? Hayır. Trabzonlu mu? Hayır. Enstrüman çalmıyor ama müzik çalıyor diyelim. Gitar çalıyor mu? Hayır. Türkiye'de mi yaşıyor? Evet. Binden fazla evet var. Ablası yok.
Ünlü bir yok. Kardeşi karakterin erkek mi? Evet. Kardeşi var mı? Var. Hadi. 1 milyondan fazla abonesi yok. Karakterin YouTube'da mı ünlü? Herhalde değil. İnternetten mi? Evet. Araba kullanabilir mi? Kullanırım da bunu sen bilemezsin ki, bilmiyorum. Bıyıkları var mı? Hayır. <laughs> Mavi saçlı mı? Hayır. Müzikle alakası var. Evet. Hayır, çalamıyor. Kahverengi mi? Evet. Evet. Hadi. Buğra Pekli kim oğlum ya? Hayır, bu da değilim. Devam edelim. Şişman mı? Hayır. Rulo oynamakta mı? Hayır. Yüz, hayır. Müzik alet? Hayır. Evet. Hayır. Hayır. YouTube'da hayır. <laughs> Erişkin bir erkek mi? Erişkin ne demek lan? Hayır. Yusuf Kılıç <laughs> TikTok çekiyor ne ya? Hayır, bu da değilim. Dur buraya adımızı girelim. Eğer bir kere daha tanıyamazsan. Evet, şurada bizimki yazıyor arkadaşlar. Tam onayla. Onayla. <laughs> Bu sefer de tanıyamazsa bunu arkadaşlar bizzat gidip. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Demek ki yeterince ünlü değilmişiz Akinator'un bizi tanıyacağı kadar. En azından TikTok'ta dahi bir 100.000 takipçim falan olsa muhtemelen bulabilirdik. Ama olsun, Google ve sizler beni bilin yeter. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların daha fazlası için like atmayı ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Diyeceğim de videoyu buraya kadar izleyen var mıdır? <laughs> Neyse, bir sonraki videoya kadar hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.